Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşım hoş geldinin en komik sahnelerine bakacağız. İşi gerçekten insanları güldürmek olan Tolga Çevik'i izleyeceğiz arkadaşlar. Ee, gerçekten çok komik videolar var. Ee, yani laf sokmalar var. Güzel video var. Videoyu izleyeceğimiz kanalın linkini açıklama kısmında bırakacağım. Ve kanalın da adını vereceğim. Siz de isterseniz videoyu kanaldan izleyebilirsiniz. Daha fazla video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videoya geçelim. İyi seyirler.
Siz daha çok hoş geldiniz.
En öndeki arkadaş niye kalkıp sana baktı? Zaten en önde.
Kod farkı var ya burada, ondan olabilir, bilmiyorum.
Hayır, nerene bakıyor da kalkıp bakıyor? Seni neden alkışladılar?
Beni alkışlamadı. O olayın genelini.
Hay olay ne? Benim bilmediğim bir şey mi var senin?
İşte ben de onu bilmiyorum. Takip edemiyorum şu olaylarını.
Hay senin bildiğin benim bilmediğim ne var?
Oo, vaktiniz varsa anlatayım.
Sana ne lan? Sen parana bak.
Böyle olmaz işte. O Allah korusun. Allah muhafaza bir e, doğal bir afet sırasında.
Mesela burada ne olabilir ki?
Mesela geçen öyle bir kız geldi. Efendim?
Ne oldu kıza?
Yok, doğal afet derken kız aklıma.
Seni mesela sen çok güzel bir kız gördüğünde ne yaparsın ki kızın ilgisi sana dönsün?
Hemen soyunuyorum ben.
Hayır.
Yani beni doğallığımla görsün. Bunlar çünkü hep bir kamuflaj. Ya bu ben değilim belki de.
Tamam ulan soyun. Bakalım Deniz ilgilenecek mi? Arkamdan geçerken bakalım ne hissedecek. Bir şey yapacaksın Deniz'e.
Çok özür diliyorum.
Hayır lan öyle.
<laughs> Pardon. Ne yapacağım?
Öyle değil.
Ne yaptı ki orada? Osurdu mu acaba?
Çok özür diliyorum. Ee, burada gül bahçesi olduğunu söylediler. Ben sizin güzel parfümünüzden burası olduğunu düşündüm ama <laughs> değilmiş. Buradan geliyormuş.
<laughs>
Arkaya mikrofonu alırken o aradan çocuğu çıkar gel. Hayır lan. Pislik.
Ha.
Evet ve bunu hızlı yapıyorsun. <laughs> Çok enerjik. Kollar. Ko Lan omuzlar omuzlar.
Ne bu kol geçit mi bu?
<laughs> Hay yavrum benim işte bu. Busun sen.
Ne?
yüz on ikisin.
Ben kendim tedaviye mi gidiyorum?
Hayır ulan. Ne? Onlar gülmesinler. Gülme yeri değil burası. Bizim ciddi bir işimiz var. Ne oldu?
Sağlıktan soğudum ya.
Cid, ciddi dedikten sonra cebinden mendil çıkması da.
Arkadaşım. Omuzun öbür ayağını bastı, öbür omuzun. Evet. İşte bu. Enerjik. Bak.
Böyle popsik sağlıkçı mı olur?
Arkadaşım.
Ne oldu lan? Kim öldü burada?
<laughs>
İçindeki topu hisset. Hop. Ha.
Ah!
Evet. İçinde maç yapıyorlar senin.
Çıktı çıktı.
Ne çıktı?
Top. Bana sandalye koyun.
Hayır hayır. Ee, sana koy, sana otur. Ot...
Getir peçetelerimi getir.
Sen de İbrahim Tatlıses'ten anam anamı biliyor musun?
Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama herhangi bir tane çalsan olur.
Ya onu demiyor ya.
Arkadaşım, senin anan var mı?
Niye beste mi yapacaksınız? Bu ne saçma bir şey.
Hayır, senin ananla ilgili şarkın var mı?
Yok abi ben meşgul.
E tamam konuşma o zaman, aramızda konuşuyoruz. Kibariye'den annem annem var mı? Önünde ne var ulan? Önünde, önünde.
Tahta, zemin.
Hayır ulan hissettiğin.
Bu yanında yüz on üç vardı, burada yüz on bir vardı.
Peki sana sesle öyle anlatmaya çalışacağım. Hani köpekleri öyle sesle eğitirler ya.
Hangi okuldan çıktığı belli oldu.
Aç.
Alo.
Evet. Öyle açılmaz. Sen nesin?
Sen nesin lan?
Hayır hayır. Sen nesin?
Ha sen nesin oğlum?
O değil. Öküz sen nesin?
Oğlum öküz sen nesin?
Hayır.
Ne biçim, ne zamandır
O öküz değil. Ben diyorum öküz.
Yani siz öküzsünüz bana mı diyorsunuz sen?
Hayır hayır.
İyice karıştı şu. Kapıyorum artık.
Ben.
Ben bu muhatap olmak istemiyorum bundan.
Abi ya.
Hayır hayır. Alo.
yüz on iki acil buyurun.
Alo.
yüz on iki acil buyurun.
Alo. Arkadaşım. Bir sor ulan herifin alosundaki acıyı duymuyor musun? yüz seksen sekizinci kattan aşağı düşüyorum. Şu an yüz yirmi yediden geçtim ama aşağıda bir kazık olduğunu hissediyorum.
O zaman yurt dışındasınız, zaten yapabileceğimiz bir şey yok. İyi günler.
Niye?
O yüz seksen sekiz katlı bir yer yok Türkiye'de.
Ya arkadaşım ya. Yapma şunu.
Çorlu'da mı var, biz mi bilmiyoruz?
Evet. Aç.
Alo, düştünüz mü? Ayrıyeten bakanlığımızda size dava açacak. Bizim bakanlığımız var evde. Annemle beraber yaptık. Rahmetli babamdan kaldı. Size dava açacağız orada. Yani bu konuyla...
Kandırdım, kandırdım, kandırdım.
Kadınım mı? Düş.
Hayır lan, ne biliyorsun onun olduğunu?
Kesin o arıyor. Bir dur ya. Ya bir gün burada öleceğim. Ya talkımı vereceğim burada böyle.
E, dur lan. Bana hasta, ara konuş.
Arkadan sesi sesi geliyorsun tel almaya.
üç, iki, bir buyur.
Yanlış kişiyi aradın Ezgi.
iki.
Nefesini veriyor, geri alamıyor. Son nefeslerinde zaten şu anda. E, onu...
Ama içinden devamlı nefes geliyor.
N- ne oluyor?
Anneniz, anneniz arkadan üflüyor olmasın?
İçinden... Evet. Niye oradan...
Ya ben ne?
Arabanın yanından, kapının arkasından girsene.
Allah kahretmesin.
Arkandan anini anini yap.
Naneni aneni.
Sen değil <laughs> kâlı.
Ha ben mi yapıyorum?
Sen... Evet.
Ay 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 ay.
Şimdi Sarp sen bunu dinliyorsun. Rap dinliyorsun.
Anda.
Ne yapıyorsun lan?
Bu yüz seksen sekizden kaza düşen herif mi?
Kestik bir dakika. Sen ne yapıyorsun oğlum?
De direkle dans ediyorum herhalde.
Sen boru dansı mı yapıyorsun ayı?
Ayağını gazdan çekme bu arada. Ai nerede?
Orada hocam.
Ai, ai, ai.
Ha nani ha.
Ha, düş yuvarlan.
Değdim ya.
E, korkuttun motor üstüne çocuk. Hemen frene bas sen de. Asıl frene. Sen değil <laughs> al yerde. Arkadaşım bassana şu frene. Ay, seyirci niye uyuyorsunuz? Sarp o demir sana girdi. Sen düşünce. Demiri al böğründen içeri. Evet gel gel gel. Evet.
Biz bu sağlık olayını çok ciddiye alıyoruz. Ya adam bunu görünce zaten orada kederinden ölür ya.
Bağır.
Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bağırma.
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın.
Şimdi çok güzel e, yabancı D V D'ler var.
Çaldır telefonu.
İster misiniz D V D'lerden?
Resimlerini görebiliyor muyum?
Bahçıvan ve ben. Sadece Bahçıvan. Allah'ım ben neredeyim?
Kestik kestik. Bir dakika dur bir dakika.
Hasat mevsimi, anız.
Kestik dur.
O elim çıktı.
Barış. Şu sandalyeyle önce Tolga'ya sonra Sarp'a vursana ama omuriliğine vur.
L dört, L B hangisi?
Ya yapmayın şunu arkadaşım ya.
S bir.
Beyefendi babam tam dört gündür tuvalete çıkmıyor.
Tamam, bakın işte işte bak, bak işte olacak şey değil. Şimdi size gelirken bir e, demir getireceğim. Şimdi bey, Allah'ım tövbe sana geliyorum Allah'ım bu. Ya bak buraya yığılacağım bir gün ya, yemin ediyorum.
Ya Suzan, sahnede demir var. Oğlanın kafaya yaklaşıyor. Oğlan demire girerse ne yapacağız?
Bir kere şunu takın. Ilgaz bunlar ne lan? Haydi bakalım, en azından gittiğinizde güzel alacağız.
Arka...
Ya çantadan bunlar çıkıyor. Yarayı iki baştan saracağım ki kan kaybı minimuma insin. Gittiğimiz yere kadar bizi idare etsin.
Tamam.
Hayatımda böyle gerzek bir pansuman daha görmedim ama yapacak bir şey yok.
Hadi al çocuğu da arabaya.
Dur ayu, kapıyı açmadım daha. Şimdi oraya kapıya çarpınca demir komple bana da geldi. Hadi bakalım nasıl gideceğiz şimdi? Al. Olmaz.
Sen onu kendine niye sokturdun?
E işte o kapı kapalıydı. Bu geldi kapıya böyle cart diye vurunca geldi, demir önden bana da girdi.
E niye kendine girdirtiyorsun demiri?
Ne bileyim hoşuma gitti ya öyle.
Hmm.
Ne oldu?
Az kaldı direksiyonu unutuyordum. Bugün tetanos haftası ilan edecektik.
Gör bunu.
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Ya arkadaş.
Ya ne yapıyor bu, nasıl? Böyle yürüyüş olur mu ya?
Arkadaşım. Hayır, seni görünce umutlanacak.
Hanımefendi hemen epidural aspirin yapın. Çok özür dilerim. Ama alın teridir, rahat ol.
Kadın şekilden şekile girdi lan az önce. Değişik değişik sesler çıkardı.
Müzikal bar.
Bu benim Tarsus'ta gördüğüm ilk kaza.
<laughs>
Delirttiniz beni be!
Hayatım,
El kol yapma! Kendi gel!
Sarp kadını sakinleştirsene.
Bir sus be!
kadarıyla biraz bu işe tecrübeliysem bu adama bir halt olmaz. Buna kaç altı virüs aynı anda var, virüs ölür ya. Buna bir şey olmaz ya. Bunun en büyük sıkıntısı ayağı. Şimdi ayağı, bütün kan ayağa toplanıyor, yukarıda kan kalmıyor.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, gerçekten çok zordu yani, gülmemek imkansız. Ee, ben kendimi zor tuttum gülmemek için. Biraz ciddi olmaya çalıştım video için. Ee, yani olabildiğim kadar oldum ama güldüm yine de, yani komikti çünkü.
Yani gerçekten adamın işi insanları güldür, güldürüyor yani. Gerçekten komik, espri, esprisi olsun, ne bileyim laf sokması olsun falan. Her sahnesi birebir yani birbirinden komik. Ben izlerken keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazlası için like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.